Bizi en ucuz yere götür. Geçen pazarda kazıklandık İstanbul'da.
Ne? En ucuz yere.
Ben
Evet.
Annem biliyordur.
şaşırdım domatesi yüz lira deyince.
Annem biliyordur.
Şöyle bir bakalım bakalım.
Anne sen biliyorsundur, gel.
<laughs> Vallahi kazıklandık diye bir de Safranbolu.
Bizi götür. Burada yabancı diye bizi ayaküstü götürürler ama.
Evet, bir de Safranbolu'nun pazarına gelelim arkadaşlar. yüzüncü yıl pazarına geldik. Soralım domates ne kadar? Merhabalar.
Abla merhaba.
Domates ne kadar?
Hangisi?
Şu kırk T L.
kırk T L. Nereyle konuşuyorsun merak ettim.
Bu YouTube.
YouTube kanalı ha.
Evet. <laughs> Vallahi yüz efendim.
Ben
Aa, beni takip mi ediyorsun? <laughs> Yerim seni ya, çok tatlısınız.
İki buçuk milyon.
Siz de mi alışverişe geldiniz?
Öyle gezmeye geldik.
Hadi bakalım, çok güzelsiniz bak. Buralısınız.
Evet.
Safranbolu kızları zaten Karabük kızları güzel olur. <laughs>
Gördük, peşinizden geldik ve o mu diye.
Hadi bakalım, memnun oldum. <laughs> Tayyar Bey bak görüyorsun burada ne kadar? kırk T L.
Bu İstanbul'da yüz T L. Niye bu kadar pahalı?
İstanbul'da yüz T L'ye aldık biz.
elli normalde de kırk.